Üçüncü güzeli.
Bugün Türkiye'de neler oldu? Antalya'da trans güzellik yarışması düzenlendi. Bir diyetisyen “Kiloluysan işe bile giremiyorsun.” dedi. Artvin'de bir adamın ceylan sandığı hayvan ayı çıktı. Delalım parçasını İngilizce söyleyen kadın viral oldu. İstanbul'da bir köpek kapısını açık bulduğu otobüsün şoför koltuğuna oturdu. Amasya'da bir vatandaş kaybolan papağanını bulana ödül vereceğini açıkladı. Bursa Osmangazi'de yabancı dildeki tabelalar kaldırılmaya başlandı. Bir lisede deprem tatbikatı yapan AFAD görevlisi yere düştü. Antalya'da aracıyla komşusunu sürükleyen şahıs tutuklandı. Kayseri'de petrole girmeye çalışan sürücü takla attı. Ankara semalarında bir çadır uçarken görüntülendi. Adana'da bir baba “elimde fotoğraflarım var” diyerek kızına şantaj yapan şahsı öldürdü. FahrettinKoca: “Hiç algı yapmaya gerek yok. Yurt dışına giden doktorlar geri dönmek istiyor.” dedi. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yüzde otuz sekize çıkardı. Hastanelerde onaylı randevu sistemine başlanacağı açıklandı. seksen bir milyon kişinin randevu alıp hastaneye gitmediği açıklandı. ÖzgürÖzel “Avrupa Birliği'ne gireceğiz.” dedi. Antalya'da ön tekeri patlayan uçak gövdesi üzerine iniş yaptı. Jahrein'in Şeyh Said'e hakaret ettiği gerekçesiyle mahkemeye çıkacağı ortaya çıktı. Bursa'da bir zabıta amiri İspanya'da düzenlenen vücut geliştirme şampiyonasında Avrupa şampiyonu oldu. Türkiye'nin gönderdiği yardımlar Gazze'ye ulaştı.